Yandaki silgi ile sıramın boyunu ölçtüğümde on dört silgi boyunda olduğunu gördüm. Sıramın boyu kaç santimdir? Bir silgi dört santimse on dört silgi ile ölçmüş olduğum sıramın boyu dört çarpı on dörtten elli altı santim yapar. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Sınıf kapımızın boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir sınıfın kapısı yedi metre veya on altı metre olamaz. Ancak iki metre mantıklı bir uzunluk olduğu için sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Hangisinin uzunluğunu santimetre ile ölçmek daha zordur? Yaprak ve karınca küçük oldukları için santimetre ile ölçülebilirken bir ağacın boyunu santimetre ile ölçmek oldukça zordur. Metre ifadesini kullanmak gerekir. Doğru cevap C seçeneğidir. Yukarıdaki kalemin uzunluğu kaç santimdir? üç santimden başladığı için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi santimdir. Doğru cevap A seçeneğidir. Yandaki silginin boyu kaç santimdir? bir, iki, üç santimdir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Yukarıdaki havucun boyu kaç santimdir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi santimdir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Mahmut seksen yedi adımlık bir yolun kırk dört adımını yürürse geriye kaç adım kalır? Çıkartma işlemi yapmamız gerekir arkadaşlar. Toplam kırk üç adım daha kalacağı için doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki görsele göre yan yana iki kalemin boyu kaç santimdir? Bir kalemin boyu bir, iki, üç, dört, beş silgiye eşit olduğu için beş çarpı dörtten bir kalem yirmi santimdir. Yan yana iki kalem ise yirmi artı yirmiden toplam kırk santim yapacağı için doğru cevap A seçeneğidir.
Aras ile Ezgi'nin boy uzunlukları ile ilgili hangisi söylenemez? Aras Ezgi'den on dört santim daha uzundur. bir metre kırk yedi santimden bir metre otuz üç santimi çıkartırsak aradaki farkın on dört santim olduğunu görüyoruz. Doğru bir ifadedir. Ezgi Aras'tan on beş santimetre kısadır. Hayır, on dört santimetre kısa olmalıydı. Aras Ezgi'den daha uzundur. Doğru bir ifadedir. B seçeneği söylenemez. Aşağıda yapılan ölçüm sonuçlarından en uzunu hangisidir? yetmiş santimetre, doksan üç santimetre ve bir metre. bir metre yüz santimetre olduğu için yüz, doksan üç ve yetmiş sayılarından daha büyük olduğu için sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. otuz altı metre kumaşın yarısını sattık. Yani otuz altının yarısı olan on sekiz metre satıldığında geriye diğer yarısı olan on sekiz metre kalır. Geriye kalan kumaşın beş metresiyle elbise dikildi. on sekiz metrenin beş metresi daha kullanıldıysa on üç metre kalır. Geriye kalan kumaş sorulduğu için doğru cevap B seçeneğidir. Kardeşimin boyu bir metreden yirmi beş santimetre daha kısadır. bir metre yüz santimetre ise yirmi beş santim kısası olan seçenek yetmiş beş santimetre olmalıdır. Yani kardeşinin boyunun uzunluğu yetmiş beş santimetre olan A seçeneğidir. Yukarıda kalemin belirten bölümü beş santim olduğuna göre kalemin boyu tahminen kaç santimetre olabilir? Şu uzunluk beş ise beş daha on, on beş, yirmi, tahminen arkadaşlar yirmi beş santim olmalıdır. Doğru cevap A seçeneğidir.